Artık Gece Ajansı'nda beklenen ana geldik. Önemli konuları Gece Ajansımızın masasına yatırıyoruz. Önemli konuklarımızı gündemle ilgili yine Gece Ajansı'nda ağırlıyoruz. Bugün iki konuğumuz olacak efendim. İlkini Skype'ten alacağız. Kim peki efendim? BNC Medya Haber yazarı Doktor Ercan Özçelik. Ercan Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Hayırlı yayınlar.
Bütün
Bu arada hoş geldiniz. Kutsal topraklardan geldiniz.
evet,
Gayet nasıl geçti hac, umreniz?
çok, çok güzel geçti. Allah bütün Müslümanlara, bütün karı koca, genç, nişanlı, yaşlı herkese nasip etsin. Gerçekten gidilmesi, görülmesi gereken bir şey. En azından şu sağlanıyor. Biz şu ana kadar eğitimlerimizde aldık.
Evet.
İşte Peygamber Aleyhisselam doğduğu yerler, yaşadığı yerler, sahabelerin hayatı. Hep sanki böyle biraz efsane gibi geliyor bilmeyince, görmeyince ama orada muşahhas böyle delilli, temelli ve somutlaşınca daha da bir güzel oluyor. İnsanın imanı, lezzeti daha da artıyor. Herkese tavsiye ederim. İmkanı olan, sağlığı olan herkes gitmeli inşallah.
Evet, herkese inşallah Rabbim nasip eylesin. Antalyalara efendim, Bodrumlara, Fethiye'lere bir senede gitmeye verelim de değil mi? Hacca gidelim, bir umre yapalım en azından.
Evet, evet.
Güzel olur. Efendim ikinci konuğumuz da yakından tanıyorsunuz. İlahiyatçı yazar Ramazan Kayan olacak. Bir teknik arıza dolayısıyla tabii şu anda Ramazan hocamız Bitlis'te efendim çalışmaları devam ediyor. Orada da sohbetleri var, orada da konferansları var. Tabii oradan biraz bağlanmak zor oluyor yayınla alakalı ama telefonla yine hocamızı alacağız ve Filistin ile alakalı Filistin cephesini, Kudüs'ü konuşacağız. Tarihten hatta bugüne kadar sevgili izleyiciler alacağız. Şöyle bir gece ajansına bir çerçeve açacağız. Evet Ercan Bey, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir gün kalktık ve Filistin artık canına tak etmişti. Çünkü çocukları öldürülüyordu, tecavüz ediliyordu. İşte kendi o mal varlıklarına el konuluyordu. Yani aslında Filistinler orada Mescid-i Aksa'ya gidip bir namaz bile kılınması çok görülüyordu. Artık biz Müslümanlığımızın, İslam'ın gereğini yapacağız dediler ve maalesef diyeyim, maalesef diyeyim harekete geçtiler, geçmek zorunda kaldılar. Keşke onlar geçmeden dünya Müslümanları geçseydi de onlara gerek kalmasaydı, İsrail'e bu yaptırımlar bütün Müslümanların eliyle yapılsaydı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Filistinlerin yıllardan beri yaşatıldıkları açık hava hapishanesi ve dayatılan o zorlu şartlar bütün dünyanın bizlerin gafleti, delaleti, Hristiyanların ve Yahudilerin de kasıtlı gizlemesi, örtmesiyle adeta yokmuş gibi davranılıyordu. Son 3-4 gün içerisinde cumartesi günü başlayan eylemlerde aslında Filistinli Müslümanların yaşadıklarını, yıllarca yaşadıklarını birkaç saatliğine de olsa ilk defa İsrailli vatandaşlar yaşayınca onun dehşetiyle dünyayı ayağa kaldırdılar ve çoğu sahte çıkan, mesela o kadın asker gibi bir kadın yaralı hatırlarsanız o öldürüldüğü vesaire deniliyordu.
Çok doğru.
Onun aslında yaşadığı ve hastaneye götürülüp kurtarıldığı, tam tersine tedavi edildiği falan ortaya çıktı. Yani bütün kötü propagandalara rağmen Müslümanlara kondurulmaya çalışılan o barbar, zalim, işte terörist gibi imajın aslında son 2-3 gündür fiilen bizzat o terör devleti İsrail'in başbakanı tarafından adeta övünerek dünyaya ilan edildiğini görüyoruz. Burada onların yıllardan beri yaşadıkları sıkıntı, korku ve azabı oradaki İsrailler sadece bir gün iki gün yaşadıkları için hayatları ters yüz oldu ve binlerce insan ülkemize geldi. Şimdi işte Türkiye'ye sığınmacı istemiyoruz diyenlerin ülkemize akın akın gelen Yahudi Siyonist çoğu da biliyorsunuz İsrail'de aslında sivil halk neredeyse yok gibi Yahudi vatandaşlar açısından çocuklar hariç hepsi asker, kadın, erkek hepsi eğitim görüyorlar ve küçük yaşlardan ileri yaşlara kadar dönem dönem askerlik hizmetini yapıyorlar. Dolayısıyla oradaki insanlara karşı ve onların dünyada gittikleri ülkelere karşı olan tavırları, medyanın son birkaç gündür yapılan o zalim aşağılık bombalamaları gizlemesi, görmezden gelmesi aynı bir turnusol kağıdı gibi. Hatta içimizdeki Yahudi aşıklarını da ortaya çıkardı. Ne olursa olsun her zaman Müslümanları suçlu çıkarmaya, Müslümanları haksız çıkarmaya adeta yemin etmiş ve bu uğurda en ağır eleştirileri söylemekten çekinmeyenler nedense bu bombalama sırasında kör, sağır ve dilsiz kaldığını görüyoruz. Allah ıslah etsin, Allah içimizdeki İsraillilerden bizi korusun diyorum.
Evet, bir de tabii burada Mavi Marmara ile ilgili biliyorsunuz bir komutanları vardı. Mavi Marmara'da 10 tane Filistin buradan giden yardım konvoyunda giden o yardıma götüren gönüllüleri onun emriyle katletmişti. Adı da Eli Ginsberg. Dün bir mesaj geldi. Şöyle sevgili izleyiciler göstereyim. Şöyle yansımı. Bu öldürüldüğü söylendi. Filistinli bir kardeşimiz gönderdi.
Yani bir şekilde yapılanlar da cezasız kalmıyor. Şimdi birazdan inşallah Ramazan hocamızla bağlandığı zaman özellikle bir şöyle geçmişten günümüze kadar şöyle bir almaya çalışacağız. Mavi Marmara'yı da bir anlatmaya çalışacağız. Bunların nasıl bir Caligula olduğunu, haydut olduğunu, terör devleti olduğunu, daha devlet diyemiyoruz da terör devleti, yani sistematik kurulan bir devlet görünümünde bir terör devleti olduğunu da buradan izleyicilerimize anlatmaya çalışacağız. Siz bu anlamda nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz intifada hareketleri vardı Kudüs'te. Bir genç bir bıçağı alıyor eline. Oradaki İsrail askerlerine sağa sola hiç böyle artık kendinden geçmişçesine saldırıyordu. Ve biz bunu kameralardan izliyorduk ve dünya bunu izliyordu. Dünyayı izlettiriyordu. Ne diyorlardı? Efendim bir tane işte Filistinli genç aldı. Bakın İsrail askerlerine nasıl bıçakla saldırıyor şeklinde gösteriliyor ve algılar yapılıyordu. Ama perde arkasında o çocuğun ablası öldürülmüştü, tecavüz edilmişti, annesi şehit edilmişti, yine babası şehit edilmişti. Çocuk evde yalnız başına kalmış ve bir bıçağı görüyor ve o bıçağı alarak artık canından da vazgeçiyor ve bunu yapanlara bunun bedelini ödetmek istiyor. Çünkü dünya Müslümanları o çocuğu, o evladımızı yalnız bırakıyor, yalnızlığa itiyordu. Şimdi de maalesef tablo bundan farklı değil. Nasıl değerlendiriyorsunuz Ercan Bey?
Evet, tam da değinmek istediğim konuya geldiniz. Gerçekten bakın, batıl davaları, açıkça zulüm yaptıkları, insanları kendi vatanlarında mahpus hale getirdikleri ve istediklerine göre keyif getirerek şunu öldürelim, bunu öldürelim diyerek videolar çekerek, hatta yanı başında öldürdükleri insanların yanında utanmadan özgürlük festivali, müzik festivali yapacak kadar densizleşen insanların bütün bu zulümlerine rağmen Yahudiler ve Hristiyanlar bir oldular ve bu zulmü adeta normal ve güzel gösterme yolunda hareket ediyorlar. Fakat ne yazıktır ki etrafını çevreleyen Arap ülkeleri başta olmak üzere bütün dünya genelindeki Müslümanların bu dağınık hali, bir olamaması ve onları bu zulümden en azından men etmeye güçlerinin yetmemesi bizi üzüyor ve gerçekten kedere boğuyor. İnşallah bu olay vesilesiyle bu son olsun, bu tür katliamları bir daha cesaret edemeyecekleri bir birlik, beraberlik Müslüman devletler arasında, Arap toplumları, işte diğer İslam ülkeleri arasında bir dayanışmanın olmasını ve zalimlerin en azından caydırıcı, zalimlere karşı caydırıcı bir güç olmalarını istiyoruz, bekliyoruz. Sadece kınamakla yetmiyor. Bakın elin Amerika'sı ta kaç bin kilometre öbür taraftan, okyanus ötesinden buraya savaş uçaklarını gönderebiliyorsa bizlerin de bir şeyler yapması lazım diye düşünüyorum.
Evet, çok haklısınız. Gerçekten çok önemli. Şu anda da zaten yönetmenim görüntüleri getiriyor. Direniş bu tüm var güçleriyle burada devam ediyor. Tabii burada İsrail'in bir demir kubbesi vardı biliyorsunuz. Bugün de özellikle bir manşet attık. Demir kubbe aşıldı mı? Bu demir kubbe içeriden açıldı mı? Bakın, demir kubbe aşıldı mı? Demir kubbe içeriden açıldı mı? Çünkü dün Söz Meydanı programında da özellikle çok önemli dipnotlar vardı. Mesela orada Doğan Kasadoğlu çok önemli açıklamalar yaptı. Burada işte 45-50 tane askerin bir tanesinin tüfeğini kaybetmesi, uzun namlulu silahını kaybetmesi sebebiyle diğer 45-50 tane askerin elinden silahın o bölgede tam geçiş hattında alındığını ve oradan girenler o 45-50 tane İsrail askerini öldürdüğünü ve sonrasında da ilerideki yerleşim birimlerindeki bazı yerleredeki insanlara tecavüz ettiğini söyledi. Yani böyle bir şey söyledi. Müslüman kesinlikle bunu yapmaz. Ben bir kere bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Böyle bir şey olacağına ihtimal dahi vermiyorum. Bu Caligula İsrail'in terör devleti görünümlü İsrail'in yaptığı bir şeydir ya da yaptırdığı ya da bu senaryoyu düzenlediği bir şeydir diye düşünüyorum özellikle. Çünkü o yüzden bugün o manşeti attık.
Video sesi geliyor ama ben sizi çok iyi duyamıyorum efendim.
Efendim? Duyuyor musunuz beni?
Video sesi geliyor efendim. Şu an sizi alamıyorum.
Evet. Dünkü programda, Söz Meydanı programında çok önemli dipnotlar vardı. O dipnotlardan bir tanesi 50 tane askerin bir tanesi silahını kaybetti diye diğer 50 tane askerin de silahlarının alındığı, sadece tabancayla bırakıldığı söylendi. Ve daha sonrasında o bölgeden işte giriliyor ve yerleşim yerlerindeki İsraillilere efendim saldırılıyor, işte işkence ediliyor şeklindeydi. Ben şunu söylüyorum, hiçbir Müslüman bu şekilde girip hiçbir savunmasıza işkence etmez ya da farklı bir eylemde bulunmaz.
Evet.
İsrail'in ve orada madem öyle, İsrail neden 10 saatin üzerinde o bölgeye yardım göndermedi? Çok yakın çünkü karakolları oraya intikal etme süresi çok, 4-5 kilometrelerle ölçülen bir mesafe. Neden müdahale etmedi? Burada tamamıyla bir oyun olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bugün çok önemli bir manşet attık. Dedik ki İsrail'in demir kubbesi aşıldı mı? Yani füzeler biliyorsunuz atıldı ve içeriye düştü. Aşıldı mı gerçekten? Yoksa İsrail'in demir kubbesi içeriden açıldı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi dediğiniz gibi kasıtlı olarak daha büyük bir saldırı ve katliam için masudan yemleme gibi kasıtlı olarak içeriden bu açılma yapılmış ve adeta yol verilmiş olabilir. A şıkkı. B şıkkı oradaki yaşayan, Gazze'de yaşayan insanlar, mühendisler bir elektronik harp yöntemlerini kullanarak ya da kendi geliştirdikleri özel teknolojilerle sızma harekatı yapmış olabilirler. Biz dışarıda kalan ve maalesef olaya çok müdahil olamayan Müslümanlar açısından duruşumuz şu olmalı. Sebep ne olursa olsun her halükarda biz kafire karşı, zalime karşı Müslümanların yanında olmalı ve onların yaptıkları doğru şeyleri desteklemeliyiz. Yanlış şeyleri de elbette uyarmalıyız. Kaldı ki yanlış diye gösterilen videoların da yanlış olduğu ve propaganda yapıldığı ortaya çıktı. Bu yönüyle fikir yürütmek gerçekten zor ama dediğiniz gibi bütün stratejistler bunun kasıtlı olarak daha büyük bir baskına bahane yapılması ve İsrail'in özellikle Netanyahu'nun içeride kaybettiği prestijini toparlamak, kendisine yapılan aşırı muhalefeti susturmak ve konsolide etmek. Yani bu olay vesilesiyle bütün hani kafirleri kendi arasında Yahudiler, Siyonistlerin etrafında birlik olmaya zorlamak gibi bir şey oldu. Hatırlarsanız Nazilerin Yahudilere yaptıkları zulmün arkasında Hitler'in beni Yahudiler finanse ettiği ifadesi vardı. Orada Yahudilere karşı kasıtlı olarak yapılan o kötü muamelelerin arkasında onları İsrail'e sürmek ve yeni kurulan İsrail devletinin ihtiyaç duyduğu insan gücünü ve Arap toplumuna, Müslümanlara karşı çoğunluğu sağlayabilme yönünde bir baskı olmasını sağlamaktı. Nitekim Almanya'daki modern hayatın durum nimetlerine alışmış, oradaki şartlara alışmış insanlar çöl ortamına işte gitmek istemedikleri için, rahatlarını, ticaretlerini bozmak istemedikleri için kabul etmiyorlardı. Sonra can korkusuyla, mal korkusuyla zorunlu göçe tabi oldular. Şu anda da buna benzer bir şekilde oyun olabilir mi? Evet, olabilir. Sonuçta burada Siyonist akıldan bahsediyoruz. Onlarda her türlü hile, desise olabilir, doğrudur. Ama ben yine buna rağmen diyorum ki açılışı böyle bir nedene dayansa bile hile kuranların en büyüğü, en güçlüsü Allah'tır. Allah onların hilesini başlarına çevirebilir. Bu vesileyle onların isteyerek yaptıkları, açtıkları bu delikten bir daha kapanmamacasına bir şeyler olabilir. Nitekim İsrail öyle ya da böyle çok büyük bir prestij kaybına neden oldu. İşte yıkılmaz dedikleri demir kubbeleri, o İsrail askerlerinin korkak halleri, Kendilerini, vatanlarını anında terk etmeye kalkan insanların havaalanlarına, işte limanlara giderek ülkelerini terk etmeleri aslında orasının onların vatanı olmadığını, onların gerçekten de işgalci olduğunun birer tescili oldu. Bizler düşünebiliyor musunuz ki kafirler, işgalciler geldiğinde bizler vatanımızı terk ederek kaçacak bir millet miyiz? İnsanlar öyle mi davranırlar? Normal şartlarda savaşırlar değil mi?
Tabii.
Ki bunların hepsi biliyorsunuz İsrail'de sivil halk diye bir şey yok. Onların hepsi cephanelik gibi 3-5 yaşından itibaren çocuklarına silah eğitimi veren insanlar. Hepsinin evinde en ağır makineli silahlar var ve Müslümanlara karşı işledikleri hiçbir suçtan da takibatta bulunmuyorlar. Uydurma göstermelik cezalar, kınamalarla kurtuluyorlar. Dolayısıyla orada masum denebilecek insan sayısı, yaşlı ya da çocuk sayısı sınırlı olmak üzere hepsi eli ayağı silah tutan kadın erkek savaşan insanlardı. Buna rağmen arkalarına bakmadan dönüp kaçmaları, havalimanlarını doldurmaları, korkuyla gitmeleri aslında onların orada birer zalim ve işgalci olduklarının da bir göstergesiydi. Tekrar etmek gerekirse başlangıç yolu nasıl olursa olsun olay başladığı anda, sefer çıktığı anda bütün tartışmalar durmalı ve bizler de Müslümanlara hiçbir şey olmazsa duamızla destek vermeliyiz diye düşünüyorum.
Evet. Peki şunu düşünüyor musunuz? Mesela burada İsrail terör devletinin sistematiği güven psikolojisi üzerine kuruluydu daha önceden. Ve bütün oradaki onların yerleştirdiği kişiler de efendim bu güven psikolojisiyle hareket ediyordu. Bu saldırıdan sonra güven psikolojisinin yerini korku psikolojisine bıraktığını düşünüyor musunuz?
Elbette düşünüyorum. Onların son 30-40 yıldır ulaştıkları, devlet olarak ulaştıkları seviyenin artık geriye geldiğini ve o işgalin ilk yıllarına dayanan duruma indiğini psikolojik olarak inanıyorum. Çünkü artık bu insanlar orada eskisi gibi rahat olamayacaklar. Her an evlerine çöktükleri, topraklarını gasp ettikleri, namuslarını, mallarını, canlarını istedikleri gibi zarar verdikleri bu insanların da bir gün geri tepebileceğini ve onlara gereken mücadeleyi korkmadan ölümüne verebileceklerini gördüler. Bundan sonra şu anda devlet gücüyle oraları zalim bir şekilde bombalıyorlar. İnsanları kendi binalarında çoluk çocuk bebek demeden katlediyorlar ama bundan sonra kalanların her birinin çok daha cesur, çok daha kararlı bir şekilde ve bu yaşanan olaydan da güç alarak daha sağlam duracaklarını biliyorlar. Bu kadar fevri davranamayacaklardır diye düşünüyorum. Belki de şu anda uluslararası toplumun yapması gereken şey İsrail'in bu zalim çıkışları ve ölen insanların ardından 1967 sınırları diye söylenen ve Filistin Devleti'nin Kudüs başkentinde olduğu tanındığı, oradakilerin rahat bir şekilde yaşayabildiği bir anlaşma zemininde toparlanır diye, en azından böyle bir hayra vesile olur diye dua ediyorum. Bizler de bu yönde Gazze'de, Filistin'deki Müslümanların yanında durmalı ve bizim Mescid-i Aksa'nın ilk kıblegahımız olduğunu unutmamalıyız. Nasip oldu. Daha çok yeni, bir hafta 10 gün önce Kıbleteyn Mescidinde namaz kılmak nasip oldu. Orada Hazreti Peygamber'in bir namaz vaktindeyken Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılarken gelen ayet-i kerime ile hemen yönünü namaz sırasında çevirdiğini, Kabe'ye çevirdiği mescitte namaz kılmak nasip oldu. Dolayısıyla burası bizim için bir basit bir mesele değil, bir onur meselesi, bir iman meselesidir. Kudüs ve Filistin davasına böyle yaklaşmak lazım.
Evet.
Olan oldu, olanda hayır vardır deyip bunu en iyi şekilde toparlamaya çalışmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet. Ercan Bey çok teşekkür ederim.
106 yıllık parantez kapanacak.
İnşallah hocam.
Kudüs'ün zaferi de yakındır.
İnşallah.
Bu parantezi kapatan yiğitlerimizi yüreklerinden ve ellerinden öpüyorum.
Evet hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Ercan Bey, kısa bir sorunuz var mı hocamıza? Çok kısa. Çünkü süreyi açtık. Bir dakikada açtık. Belki sormak istersiniz.
Diyorum, duygularımıza tercüman oldu. Dualarını istiyorum, talep ediyorum. Müminler kardeştir. Dünyanın her yerinde bütün müminler imkanları ölçüsünde ellerinden, dillerinden, dualarından birbirimize destek olalım. Hiçbir şey yapmıyorsak kem söz söyleyip moral bozmayalım inşallah.
Evet. BNC Medya Haber yazarı, efendim eğitimci yazar, Doktor Ercan Özçelik'ti. Ben Ercan Bey'e de çok teşekkür ediyorum Ercan Bey. Allah sizden de razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir gece ajansının daha sonuna geldik. Görünmeyen kahramanlarımızı unutmuyoruz tabii her zamanki gibi. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Onlardan da Allah razı olsun. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle sevgili izleyiciler, sizleri emanetleri hakkıyla koruyan Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.